Arkadaşlar. BOSCH 46 parça tornavida setini internet üzerinden istettim. Kutudan ben şu anda çıkarttım fakat beklediğim gibi böyle büyük bir kutu gelmedi. Bayağı bir küçük. Ben de çok merak ediyorum acaba aparatları da bu kadar küçük mü diye. Çünkü 46 parça bunun içine sığması bayağı bir zor. Güzelce korumasını yapmışlar. Evet. Streçle herhangi bir deformasyon falan yok. Evet. Oo, evet. Camlı gayet güzel bir çanta geldi. Burada açılmadığına dair bandajı var galiba. Onu söküyoruz. Evet, çok orijinal bir çanta. Oo. Gayet kullanışlı, mıknatıslı. Zaten Bosch markası kaliteli. Şu bayağı bir küçük aparatmış. Bu aparatla beraber 20'li seti neredeyse yarı fiyatına veriyordu. Ben bu seti almayı tercih ettim. Daha fazla parçası olduğu için. Fakat sanki 3, 8. Evet, parçaları hepsi tamam. Bir an parçalarının eksik olduğunu düşündüm fakat hepsi tamammış. Şu aparatla beraber 20'li seti 46 liraya veriyorlardı. Bunu da 96'ya veriyorlardı. İyi ki bunu seçmişim. Çünkü internet yorumlarında şu küçük aparatlı 20'li paketi çok küçük olduğunu ifade etmişlerdi. Bir de bu gayet güzel. Evet, herkeste bulunması gereken bir set diyebilirim. Ve kaliteli olduğu için iyi ki de almışım. Teşekkürler.